Evet, puntalama işlemimizi yapmak için punta makinemizi çalıştırdık. Nikel şeritlerimizi belirli ölçülerde kesiyoruz. Şimdi B M S kartımızın sıfır ucunu eksi ucuna kısa mesafede nasıl denk gelir diye bir planlama yapıyorum. Pillerimiz biraz yamuk oldu. Tabi ancak bu şekilde ufak kutumuz içine sığdı. Şimdi puntalama işlemi başladım. Artı ucumuzu eksi ucumuzla nikel şerit yardımıyla bağlantısını yapıyoruz. Evet, diğer artı eksi ucumuzu puntalamak için nikel şeridimizi taktık ve puntalama işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi başlangıç olan pilimizin eksi ucunu nikel şeritle puntalama yaptık ve diğer taraftan artı ucumuzu puntalıyoruz.
Ve sonrasında yapmış olduğumuz on iki voltluk pilimize B M S kartımızı lehimleyeceğiz. Evet, B M S kartımızdaki kabloları pillere lehimlememiz için nikel şeritlere lehim yapıyorum. Tabi pillerin üstüne gelmeyecek şekilde ısıyı yaymak şartıyla orta kısımdan lehimleme işlemi yapıyorum. Evet, lehimleme işlemimiz bitti. Şimdi pillerimizle B M S kartımızı birleştireceğiz. Şimdi sıfır noktasından başlayıp sıfır, dört, sekiz ve on iki volt bağlantılarımızı gerçekleştirdikten sonra B M S kartımızla bataryamızı birleştirmiş olacağız. Sonrasında kutuya montajını gerçekleştireceğiz. Evet, B M S kartımızın kabloların uçlarını çalışma esnasında herhangi bir kısa devre olmasın diye bantladım. Bu şekilde çalışma esnasında herhangi bir kısa devre olmayacak. Evet, şimdi B M S kartımızın sıfır ucunu X ucumuzdan başlıyorum. Puntaladım nikel şeride lehim işlemini yapıyorum. Evet, sıfır ucumuzu taktık. Şimdi dört nokta iki volt ucumuzu Eksi uçla artı uca puntaladığım nikel şeridin tam ortasına ısıyı ortalayacak şekilde lehimleyeceğim. Şu an dört nokta iki. Evet, dört nokta iki ucumuzu pilleri lehimledik. Evet, sekiz volt ucumuzda diğer taraftaki artı eksi birleşimdeki nikel şeridin ortasına lehimleyeceğim. Ucumuz biraz uzun geldi, onu kısaltıyorum. Ve lehimleme işlemini yaptık. Şimdi son olarak on iki volt ucumuzu artı ucumuzla takacağız. Kablomuzun ucunu lehimliyorum. Ve son olarak on iki volt ucumuzu artı uca lehimledik. Şimdi uzun gelen nikel şeridimizi siyah sıcak silikonla izole ettim. Ve artı eksi ucumuz olan bağlantı ucunu B M S kartımıza montajını yapmak için hazırlıyorum. Şimdi artı ucumuzun kablosunu lehimliyorum.
Şimdi eksi ucumuza takacağım mavi kabloyu uçlarını lehimliyorum. Evet, eksi ucumuzun konnektörüne mavi kablomuzu lehimliyorum. Evet, lehim işlemimiz tamam. Şimdi artı ucumuzu B M S kartımızın artı ucuna lehimliyoruz. Evet, şimdi eksi ucumuz olan mavi kablomuzu B M S kartımızın eksi ucuna lehimledik. Şimdi kutumuzu ayarlıyoruz ve üç S B M S kartımızı ısıya dayanıklı makaron ile sarıyorum. Kağıt bant ile destekliyorum. Bu sayede pillerimiz B M S kartla kısa devre durumunu engellemiş oluyoruz. Evet, B M S kartımızı pillerin yanına güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Şimdi artı eksi ucumuz olan konnektörümüzü kapağın üst kısmına montajlamak için kuvvetli beyaz silikona göre daha akışkan siyah sıcak silikonla montajını gerçekleştirdik. Metal pinlerimizi takıyoruz. Üstüne kırmızı butonlarımızı takacağız.
Evet, kırmızı butonlarımızı da yerleştiriyoruz. Evet, üst kapağımızı kapatıyoruz. Ve vidalarımızı yerlerine yerleştirdikten sonra tornavidamız yardımıyla sıkma işlemini bitiriyoruz. Şimdi test aşamasını yapıyoruz. Ve gayet güzel bir şekilde matkabımız çalışıyor. Kullanıcımıza hayırlı olsun.